Sedef neredesin?
Baba, canım çok sıkıldı.
Sedef? Aa kızım. Ne yapıyorsun burada?
Canım sıkıldı baba ya.
E, oyun oynayalım o zaman kızım.
Yuhuu.
Tamam. Legolardan senin robot şeklini yapmamı ister misin? Tamam. Hadi gel uzan bakalım yere. Hop, aç bakalım kollarını. Karda eğleniyormuş gibi. Evet, başlıyoruz. Süper olduk.
No.
Sen de bir robot oldun.
Baba ben burada kaldım. Nasıl çıkacağım ya?
Yardım ederim ben sana Sedef. Ver bakalım ellerini.
Halı.
Ver ellerini. Hop, kalkıyoruz. Hop. Hoppala. <laughs> Kurtulduk. Oley.